Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanı Arif Kılıç Ramazan Bayramı mesajında, paylaşımın, bereketin, bolluğun, dayanışma ve yardımlaşma duygusunun yoğun olarak yaşandığı mübarek Ramazan ayını geride bırakıyoruz. Dünyayı ve ülkemizi saran salgına karşı omuz omuza bir mücadele verirken, zorda olanın halinden anlayıp el vermek, sahip olduklarımızın kıymetini bilmek ve şükretmek, birlik ve beraberlik ruhumuzu pekiştirerek aramızdaki dostluk ve dayanışmayı güçlendirmek, bu manevi iklimde daha büyük bir anlam kazandı. Paylaşılan her bir lokmanın, alınan her bir nefesin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gördük, hissettik. Darda olanın halinden anlamayı, kendimizi düşünürken, yoksul, kimsesiz, hasta, yaşlı, engelli kardeşlerimizi de unutmamayı ve her şeyden önce bir olunca, birlik olunca nelerin üstesinden gelebileceğimizi bir kez daha idrak ettik. Bu inanç ve duygularla Ramazan Bayramı'nı karşılıyoruz. Bu bayram belki büyüklerimizden ayrı kalacağız, geniş sofralarda buluşup özlem gideremeyeceğiz, ancak yüreğimizde biriktirdiğimiz ve taşıp çağlayan sevgi, saygı, hoşgörü ve sevincimiz bir olacak. Ülkemize ve dünyaya her şeyden önce sağlık, huzur, barış ve mutluluk getirmesini temenni ediyor, iyi bayramlar diliyorum dedi.